Herkese selam. Bir kutu açılışla karşınızdayım. Bugün RS4M kutu açılışını yapacağız. Küp deposuna teşekkürler bu şansı bana sağladığı için.
Estağfurullah.
Kendisi burada. Algo Mert linkini kullanıp %5 indirimden yararlanabilirsiniz. Şimdi kutu böyle şey gibi değil. MGC4 gibi şaşalı bir kutu değil. Biraz daha sakin ama küp standı var. Küp standı çıkıyor. Başka ne çıkıyor? Bakalım. Bu aksesuar kutusu var zaten her küpte gördüğünüz gibi. Şimdi şeyine geçelim, çözümüne. Dış tip olarak inanılmaz benziyor Yusu'ya. Hani Florian katları olsun, tip olsun. Fakat dışı mat. Dışının mat olması bana direkt gen küplerini anımsattı. Dönüş olarak iç katmanları dış katmanlarından daha yavaş. Bu bir eksi. Fakat dönüş inanılmaz benziyor Yusu'ya. Magnet kuvvetidir, yaydır. Dış görünüşü de demiştim zaten. Benziyor. Yani kutudan çıkma hali de Yusu'dan daha iyi. Zaten bu küpün büyük ihtimalle müşterileri 4x4'te hızlanmak isteyen orta ileri seviye küpçülerdir. Hani çok iyi küpçülerin kullanacağını düşünmüyorum. Belki de yağlanmış ve çözülmüş hali en iyi küplerden biri olabilir. Çok da bilmiyorum. Şu an kutudan çıkmış halini inceliyorum. Corner katlarına bakalım. Bir kat yapabiliyor. Bir şey yapabiliyor. Yani yaklaşık 30 derece, 38, 35 derece arası. Genel olarak çözümü ama smooth. Bir parity yapalım. Benim bunu smooth yapabilmem için küpe alışmam gerekiyor. Küple alakası yok. Bu şekilde bir çözümü var. Yusu'nun üzerine tavsiye eder miyim? Birazcık oynamam lazım küple onu söylemem için ama hani kutudan çıkmış hali kesinlikle daha iyi. Şunun hani ben 2 sene önce çıkan bir küp çıkma hali olarak kesinlikle daha iyi karşılaştırınca. Tip olarak benziyor. Büyük ihtimalle iç parçaları da aynı. Tek değişen şeyler şuradaki magnetler ve yaylar olabilir. Tavsiye eder miyim? Fiyatına göre iyi bir küp olduğunu düşünüyorum. Zaten RS serisi genelde ucuz küpler oluyor. Bu şekilde bunun da incelemeleri, görüşleri. Sonraki videoda görüşmek üzere.